İzmir Valiliği tarafından 15 Temmuz hain darbe girişimi için seçilen fotoğraflarla Gaziemir'de bir AVM'de 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü konulu sergi açıldı. Sergiye İzmir Valisi Süleyman Elban, İzmir İl Emniyet Müdürü Celal Sel, İzmir İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Osman Kılıç, İzmir Vali Yardımcısı Adem Arslan, İzmir Vali Yardımcısı Kamil Köten, Gaziemir Kaymakamı Kudret Kurnaz katıldı. 38 fotoğrafın bulunduğu sergide darbe girişiminin 8. yılı İzmirlilere bir kez daha anımsatıldı.
8 yıl önce millet olarak tarihimizde emsaline az rastlanan çok büyük bir hainlik, insanımızın canına kasteden, vatanımızın birliğine, bütünlüğüne, devletimizin varlığına kasteden FETÖ hain örgütü tarafından sinsice 15 Temmuz gecesi büyük bir kalkışmaya başlandı. 253 şehidimiz oldu ve 2000 üzerinde de gazimiz var. Dolayısıyla biz 253 şehidimizi ve gazilerimizin hatırasını yaşatmak, bu hain girişimlere karşı milletimizin, özellikle genç nesillerimizin daha uyanık olmasını sağlamak üzere o dönemde yaşanan ve hafızada silinmesini istediğimiz bir kısım kareleri burada tekrar milletimizin beğenisine, milletimizin anlayışına tekrar sunmak üzere bu sergiyi hazırladık.